Karbondan mutlu dünya için kuramsal eylemci teorisi. Cemre. Cemre kuramsal eylemci teorisi. Gelişim, değişim, mücadele, devrimci aktivist, eylemci kavramlarından öte yaşamsal sorunların çözümüne yönelik bütünsel kurallar ile temizlenmeyi, paylaşabilmeyi ve fazlalıklardan arınmayı içeren kavramdır. Mevcut sistemi ekolojiden aldık. Yeniden yapılandırma gerekiyor. Kopya olarak hayata geçirdiğimiz kompost, ekosistem içinde atıkların tekrar yaşam döngüsüne katılımı ile dünyayı yaşanır yapan muhteşem bir sistemdir. Kompost, her türlü organik atığın, doğal sürecin gözlem ve deneyimiyle yerleşik yaşama ve tarıma geçme sonucu kullanılmaya başlanan doğal bir gübreleme yöntemi şeklinde özetlenebilir. Özetlenen bu kompost kavramı, atom sözcüğünü milattan önce 440'lı yıllarda kullanan Demokritos'tan önce tanımlanmıştır. Endüstriler kompost ve vermikompost türlerinde biyokütleyi solucan gibi gözle görülen ve görülmeyen canlıların organik atıkları dönüştürmek için ücretlerini peşin alırlar. Biyokütledeki DNA yapısını eksiksiz oluşturacak temel ve iz elementlerini yaşamsal enerji kaynağı olarak kullanırlar. Bu işlem sonucunda geri kaçınılmaz olarak tüketemedikleri bakır, kadmiyum, nikel, kurşun, ağır metallerde artış yüzdesi oranları kabul edilebilir değerleri zorlar ve gübreden çok toprak düzenleyici olduğu inkar edilemez ve fotosentez ile biyokütleye bağladığı karbondioksitin geri dönüşümü de kaçınılmazdır. Batı'da her yerleşim alanında bir kompost tesisleri ile milyarlarca ton karbondioksit salınımını iklim sözleşmesi ve yeşil mutabakata göre yenilemek ve karbon üretmeden organik toprak düzenletici üretmek, yeni sistemi kullanmak zorundasınız. Enerji, iş yapabilme veya ortaya koyabilme kapasitesidir. Bu enerjilere kimyasal enerji, mekanik enerji, ısı enerjisi, ışık enerjisi, elektrik enerjisi ve nükleer enerji örnek gösterilebilir. Bu enerjilerin her biri diğerine dönüştürülebilir.
Ne yazık ki yenilenebilir enerji kaynağı olarak biyokütle yeşil enerji eklenmiş ve bu enerji ülkemizde yaygınlaşmıştır. Biyokütle enerji santrali. Organik atıklar nasıl biyokütle olarak tanımlanıp ısı enerjisi ile elektrik üretimini sera ısıtma ile toprakta herhangi bir element olmadan nasıl bitki yetiştirecektir? Biyokütle olarak dönüştürülmüş elementlerin 24 tanesi insan vücudunun çalışması için gereklidir. Bu elementler, ana elementler, mineral elementler ve iz elementler, organizmanın çok küçük miktarlarda gereksindiği elementlerdir. Tek bir element üretememişken canlılar için yaşamsal elementler ve fosfat gibi kaynaklarımız oldukça sınırlıdır. Ayrıca bu elementleri tek tek toprakta rezerve etmek için binlerce yıla ihtiyacımız vardır ve bu işlemler içinse binlerce dolar gereklidir. Birleşmiş Milletler tarafından yayınlanan bir rapora göre dünyada 2 milyar insan gizli açlık çekiyor. Yani demir, çinko, iyot, A vitamini ve folik asit dahil birçok vitamin ve mineralleri yeterli miktarlarda alamıyor. Bunların eksikliğinin yol açtığı sayısız hastalık vardır. Tarım, toprağı aynı bitki tarafından aynı tip mineraller topraktan emildiği için uzun vadede toprağın mineral dengesini alt üst edip bölgenin verimliliğini azaltıyor, mineral yoksunu hale getiriyor. Diyarbakır'ın Sur ilçesi sınırları içinde yer alan UNESCO Dünya Kültür Mirası listesindeki Hevsel bahçelerinde 8000 yıldır kesintisiz tarım yapılıyor olduğunu biliyorduk. Daha da öncesinde ise 12.000 yıllık Göbekli Tepe tarihi ile dünyanın ilk tarım faaliyeti olduğunu, bu topraklarda en az 4000 yıl desek bir dönüm tarla en az 300 kilogram buğday verir. Normalde 500 kilogram 4000 çarpı 300'den eşittir 1200 ton ve 50 santim sap boyu 50 çarpı 4000 kilogramdan 200 bin santim yani 2000 metre uzunluğunda saman yetişmiştir. Tarım, toprağı aynı bitki tarafından en az 8 temel ve 8 iz elementleri, mineraller topraktan emildiği için uzun vadede toprağın mineral dengesini alt üst edip bölgenin verimliliğini azaltıyor. 3 elementli suni gübre ile alınan ürün sonrası mineral yoksunu hale getiriyor.
Şekil 2. 1910 yılı ile 2006 arasında toprağın mineraller bakımından tükenmesini gösteren grafik. Mineral tükenme oranı milyonda olarak verilmiştir. Şekil 3. 1953 yılında yetişen bir tabak ıspanağın demir içeriği 1997 yılında 43 tabağa eşittir. Bu özellik toprağın mineraller bakımından ne kadar tüketildiğini gösterir. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre 1940 ile 1991 yılları arasında sebzeler içerdikleri magnezyumun %24'ünü, kalsiyumun %46'sını, demirin %27'sini ve bakırın %76'sını kaybetti. Bir tek domatesin 1940'ta ihtiva ettiği bakırı almak için 1991 ürünü 10 domates yemek gerekiyor. Birleşmiş Milletler tarafından yayınlanan bir rapora göre dünyada 2 milyar insan gizli açlık çekiyor. Yani demir, çinko, iyot, A vitamini ve folik asit dahil birçok vitamin ve mineralleri yeterli miktarlarda alamıyor. Bunların eksikliğinin yol açtığı sayısız hastalık var. Ayaklarımız bu toprağa sağlam basacak, topraklardan güç alacağız. Listede Türkiye'de var. Gıda krizi kapıda. IPCC'nin İklim Değişikliği 2022 Etkileri, Uyum ve Kırılganlık başlıklı raporu yayımlandı. Birleşmiş Milletler bünyesindeki hükümetler arasındaki iklim değişikliği paneli, iklim değişikliğinin yıkıcı etkilerinin giderek arttığını ve bu etkilere karşı milyarlarca insanın tehlikede olduğunu vurguladı. Büyüklere masallar. Küresel iklim, gıda krizi, mevcut fosil yakıtlar, sanayileşme, artan gıda tüketimi, çöpe giden 1/3 gibi yüksek oranda gıda ve iklim krizinin tetiklediği kuraklaşmayla binlerce yıldır topraklardaki bağlı karbonun küresel ısınmayı tetikleyen faktörlerin başında gelirken nötr yaşanabilir dünya artık bir masal gibi gözüküyor. Gelin bir de böyle okuyun.